Kaç gün önce spordan çıkıp bir kilo tavuk aldım abi. <laughs> üç gündür tavuk yiyorum. Gıdaklayacağım yakında. Gıdak. İyice çözdüm bunu artık. Oradan sonra geliyorum, direkt yapıyorum yemeğimi, çöküyorum. Hiç dışarıdaki böyle bol yağlı, iğrenç, ne olduğu belli olmayan yemekleri yemiyorum. <laughs> Onlar da arada güzel oluyor böyle, gidiyor. Tembelliğime şey oluyor. Burada da makarna yapıyorum. Çözdük biz bu işi. Oo, şu üste koyayım dedim de bayağı tozlanmış. E ne habersiniz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Benim biraz bok gibi gidiyor bu aralar. Lan YouTube da çok iyi gitmiyor. En son bir video attım, bayağı kötü izlendi. Normal yani kötü izlenmesi. Hem isim olarak kötü ekledim. Uzun bir süre sonra attım ben o videoyu. Dolayısıyla da erişim düştü falan. Gayet normal. Mükemmel oldu. Hadi gidelim. Az önce odamın kapısını açamadım. Eyvah dışarıda kaldık falan oldum böyle. Meğersem benmişim yani, sıkıntı. Yani anahtarda falan sıkıntı yokmuş. Yeni bir... Ananı sikeyim. Oo. Yeni bir animeye başladım. Böyle kuklalarla ilgili falan. Circus bir şey bir şey. Bu kadar. Adını hatırlamıyorum. Kuklalarla alakalı ve kuklalarla ilgili bir şey. Bayağı iyi. Dördüncü, beşinci bölüme falan geldim işte iki günde. Bayağı deli gibi izliyorum şu an. Lan makarnalar yapıştı. Tüh. Güzel olmuş. Elime sağlık. Çözdüm ya bu işi. Bu arada bu sanırım yılbaşı özel vlogu gibi bir şey olacak. Siz bunu yılbaşından çok sonra izleyeceksiniz hatta. Lan kameraya ne oldu? Siz nereye gittiniz? Böyle gelin. Bursa'ya dönmeye karar... Aman koyayım kayıyorum. Bursa'ya dönmeye karar verdim e, yılbaşı için. Dolayısıyla şu an daha ile benim yılbaşım Bursa'da geçecek. Zaten kaç gün kaldı? Çok bir şey kalmadı işte bu hafta, işte bu cuma yılbaşı. Bugün günlerden ne? Söylemedim ki. Bugün günlerden salı. E haliyle cuma'da yılbaşı zaten. Ulan şu sudan arındıramıyorum. Her yerim makarna oldu. Yani bu vlogu yılbaşı özel vlogu olarak düşünebilirsiniz ama <laughs> yılbaşına özel bir şey yaptığım bir şey yok. Çıkarıyorum kamerayı ve çekiyorum, bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi ben de Bursa'ya döneceğim ailemin yanına biraz. E, zaman oldu ama siz, tabii siz <laughs> ne, ne kadar zaman olduğunu farkında değilsiniz. Çünkü aylardır, neredeyse bir aydır vlog çekmedim. Hep eski vlogları editlemekle uğraştım. Bu esnada da zaten zaman böyle açıldı. İki hafta video atamadım falan. O yüzden siz anlayamıyorsunuz ne kadar olduğunu. Daha yeni aile evine gittiğim videoyu izleyeceksiniz herhalde. Of, onu editleyip yüklemem lazım. Onu çarşamba veya perşembe izleyeceksiniz. Bunu da editledikten hemen sonra pazartesi, salı veya çarşamba izleyeceksiniz ya. Bilmiyorum. Neyse çok konuşuyorum. Çok zaman kaybettim. Yemek yemem lazım. Duş alacağım. İşim var. Saat üç olmak üzere ben <clears throat> Ve ben kanal videosuz kalmasın diye video editliyorum bir süre. iki üç tane oyun kanalım için, bir, bir iki tane de vlog kanalım için video editledim. Böyle işte piercingimle alakalı aileme verdiği tepkilere ekleyeceğim bir shorts videosu. Güzel bir video olacağını düşünüyorum ama e, yeteri kadar videosunu çekememişim ne yazık ki. Daha şu gördüğünüz arka tarafı toparlayacağım. <laughs> İşim çok yani. Dörtten önce uyumam gibi. Yani bir ay önce falan yüklemiş olmam gerekiyordu benim bu videoyu. Tam hadi iyimser konuşayım, iki üç hafta diyeyim. Çok geciktir ya. Çok gecikti. Çok tembellik yapıyorum. Valla kendime şimdi kahve yapacağım bakalım. Toffee nut latte'li. Deneyelim bakalım şu hali nasıl oluyor. Daha önce Starbucks'ta içmiştim, beğenmemiştim. Belki toz hali idare eder, bilemiyorum. Bu arada benim bir tane beyaz şeyim vardı. Onu kırdım ben geçen temizlerken. Elimde sadece bu kaldı. Yanına da bunu deneyeceğim. Geçen aldım. Tadını bayağı bir merak ediyorum. Umarım güzel bir şeydir. İki haftadır hiç vlog çekmiyorum. Vlog çekmeyi özlemişim. Kanka bu bildiğin Nescafe lan. Vallahi Nescafe gibi kokuyor. Allah çarpsın Nescafe gibi. Farklı aromalı sadece. Yalnız köpüğü möpüğü falan bayağı iyi oldu. Ne? Asıl beni hype'layan bu çikolataydı. Bakalım. Hmm. Çikolata güzel. Kahve idare eder. Benim işim ancak bitti. Ben artık yatacağım. Toparladım buraları. Çantaları hazırladım falan. Hadi görüşürüz. Yıl sonu arifesi sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Saat şu an on ikiye geliyor. Yaklaşık bir iki saatim var. Kahvaltımı yiyip bir şeyler atıştıracağım ve daha sonra YouTube'daki videolarla ilgili son birkaç şey yapmam gerekiyor. Hani hem kapak görseli tasarlayacağım hem de işte kart ekleyeceğim, etiket ekleyeceğim, açıklama kısmını düzenleyeceğim vesaire falan. İndim az önce Kadıköy'den.
Arkadaşlar feribotu kaçırdım. Ben salak gibi tın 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 gittim. Nasıl olsa yetişeceğim kafasındaydım ve şu an üşüyorum. İşte babam aradı bindin mi diye o, o an anladım geç kaldığımı. Ama bir de mont değil ceket aldım. Nasıl olsa soğuk değil diye. Soğuyacak hava belli. Ben de burada üşüyeceğim. Ah salak kafa. Yapacak bir şeyler bulayım. iki saat. Ne yapacaksam burada. iki lira verdim zaten. Niye bu kadar az akıyor? Baksana. iki lira verdik lan. Peçete bile yok. Günaydın. Şu an saat üç. Bu saate kadar neden e, video çekmedim? Çünkü çekmek istemedim. Aşırı üşendim ya. Burada da işte bir iki video falan aktarıyorum. Video falan editleyeceğim birazdan. Oyun kanalım için. Ondan sonra ne yaparım? Giderim. Odada takılırım falan. Böyle. Güzel bir yılbaşı özel videosu. <laughs> Yok öyle bir şey. <laughs> Ama çok kötü. Kapalı ve beyaz. Vikings'in yeni sezonu geldi bu arada. Ee, bir iki bölüm izledim ama baya baya güzel. Üf. Şöyle bir sıkıntı var. Bir yılda bir çıkıyor. Ben kaç üç yıldır üç sezondur gelmesini bekliyorum. İşte her yeni sezon geldiğinde unutuyorum en son ne olduğunu. Sonra işte çıkarmaya çalışıyorum. Lan ne olmuştu? Lan ne olmuştu? Neden böyle oluyor falan diye. Abi çok unutuyorum ya. Bayağı unutuyorum. Şunları bir yere editleyeceğim. Evde biraz canım sıkıldı. Gideyim bari biraz arabayla tur atayım dedim. Biraz turlayacağız. Bir saat, yarım saat takılacağım sonra. Sonra bakarım eğer belki ders çalışmak istersem. Veya istemezsem ona göre değişecek. Sizi hiçbir yere alamıyorum. Ee, şeyi söktüm buradaki. Vardı ya. Bir hiçbir sike yaramıyordu, söktüm o yüzden.
Videoyu burada kısacık bölüyorum arkadaşlar. Sizlere kazanç sağlayabileceğiniz bir siteden bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmında hem Telegram grubunun adresi hem de sitenin linki mevcut arkadaşlar. O linkte tıklayarak bu siteye erişebilirsiniz. Site üzerinde iddia gibi oyunlar oynuyorsunuz. Eğer daha önce iddia oynadıysanız veya denk geldiyseniz az çok nasıl oynandığını tahmin edebilirsiniz. üç bir mesela bir maçın skorunu tahmin ediyorsunuz. Eğer üç bir diye tahmin ederseniz siz o iddiayı kazanmış oluyorsunuz. Ancak bu sitede bu durum biraz daha farklı. E, atıyorum mesela bir maç üç bir bitmeyecek diyorsunuz ve o maç üç bir bitmezse siz kazanıyorsunuz. Buradan oranları görebiliyoruz zaten. Ancak bizi asıl ilgilendiren kısım burada pazar alanı. Pazar listesine girelim bakalım mesela. Güncel maçları görebilmek için. Şimdi Gaziantep ve Karagümrük maçı varmış. Tıklayalım. Ee, burada oranları yazıyor. Mesela sıfır sıfır bitmez dediğiniz zaman yüzde dörtlük bir oran var. sıfır bir ile yüzde dört nokta elli dokuz. Bu tabii ki bütün skorlara göre buradaki oranlar değişebiliyor. Biz ilk şeyden bahsedelim. Mesela sıfır sıfır bitmez diyorum. Buraya işlem tutarı olarak mesela atıyorum yüz dolar diyelim. yüz dolar yatırdığım zaman ben yüzde dörtlük bir kar elde ederim. Eğer bu maç bu şekilde bitmezse dolayısıyla ben dört nokta altmış iki dolar kazanmış olurum. Günde bunu üç defa yapma hakkınız var arkadaşlar. Şimdi e, buradan ana sayfaya bir geri dönelim. Size bir şeyden daha bahsetmem gerekiyor. Ana sayfaya geri dönelim hemen. Buradan şarj kısmından para yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çekil kısmından ise paranızı çekebilirsiniz. Bu siteyi para yükleyebilmeniz için en az yirmi dolar yüklemeniz gerekiyor. Daha sonra da çekil kısmı var. Buradan da paranızı çekiyorsunuz. Ters skor tahmini yatırım platformu var burada çizelge şeklinde. Burada siteyle ilgili bilmemiz gereken bir şeyler var. Burada yatırdığınız miktarın yüzde dörtlük oranına göre elde edeceğiniz kazancın miktarı elli bin dolar yatırdığınız zaman siz bunu elli bin olarak gör düşünmeyin. O oranları zaten yüzde dört olduğu için mesela atıyorum yüz dolar yükleyecekseniz yüzde dörtlük bir ihtimal, yani yüz dört dolar sizin geliriniz olmuş olacak. Buradaki bütün verileri görüyorsunuz tabii ki. Bunları benim açıklamama gerek yok. Bunları siz zaten e, Telegram grubuna ulaştığınız zaman bunlara erişebileceksiniz. Yine ben burada göstereyim tabii ki.
Metaverse ile ilgili coin toplamanızı sağlayan A R bir oyun uygulaması gibi garip bir şey keşfettim. Ee, onunla ilgili şimdi kesitler göstereceğim sizlere. Ee, coin topluyorsunuz etrafta gezerek falan, bir yerlere giderek, daha sonra o uygulamanın size sağlamış olduğu arsaları o coinlerle satın alıyorsunuz veya direkt olarak coin'i satın alıp daha sonra arsalara sahip oluyorsunuz. Bu arsa satın alma olayını az çok duymuşsunuzdur haberlerde. Bu da bir tane benzeri, onun gibi bir şey. Aldım tabletimi yanıma. Dışarı çıkıp bir iki treasure avı kovalayacağız biraz. Zaten günlük bir tanesini izin veriyormuş. O bir tanesini de kaptıktan sonra gelip burada biraz daha detaylı bahsedeceğim. Tabletimle yapacağım dediğim için çantaya attım onu da. Şimdi açıp uygulamayı bir gösterelim.
Bu arada reklam falan değil, tamamen merak ettiğim için. Burada canım sıkıldığı için de bir miktar uğraştığım şey. Böyle bir şey var işte. Dur göstereyim. İşte dünyayı altıgenlere bölüyor. Şimdi bu parsellerin birinde şimdi göstereceğim. Şurayı gösteriyor mesela. Bizim diğer bloğun girişi gibi. Onu alıp geleceğim şimdi. Şurada bir treasure görüyoruz. Şöyle göstereyim. Bir yandan ışık da alması gerekiyor. Yoksa karanlık çıkıyor. Bu kutuyu mesela açacağız. Hop, şurada görünüyor. Hatta tam köşeye atmış bu arada. Bakalım. Alabilecek miyim? Tıkladık. Da nasıl açılıyor? Uuu, çıktı bir şeyler. You won one point zero O V R token. Ulan o kadar düşük mü verilir? Toplayalım bari. Günde bir tanesini aldırabiliyoruz. Onda da şu kadar çıktı. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ilerleyebiliyoruz ve yürüdükçe de mesafesi azalıyor. Yaklaştığımız anlamına geliyor. Şöyle bir sıkıntı var. E, günde bir hazineden fazla açmanıza izin vermiyor. Dolayısıyla e, o hazinenin ne çıkarsa o kadar kazanıyorsunuz bir gün içerisinde. E, sıfır nokta bir miktar ile yüz token arasında bir değerde size hazine veriyor. Ama bana ise hani elbette ki en düşük olan sıfır nokta bir tokeni verdi. Lan ne oluyor? on iki metre burasıymış. Yolu kaybettik. Buralarda bir yerde olacak. Ne yazık ki açılmıyor. Çünkü günlük açma hakkımızı kullandık. Çıkan yazı bu işte. Reached daily limit per user diyor. Böylelikle de bu kasayı açamıyoruz. Şurada da işte kazanmış olduğum token miktarını görebiliyoruz. Şöyle bir özelliği daha var. Böyle bildiğiniz gibi V R bir ortamda diğer insanlarla birlikte bulunabiliyorsunuz. Sözde burada doksan dokuz kişi falan bulunacaktı. Burası disco denilen bir oda. Ee, ancak kimseyi göremiyoruz. Daha evden çıkmadan önce birkaç kişiyle muhabbet etme fırsatım olmuştu ve onların hepsi de Türktü. Şimdi, e, konuştuğumuz bu arkadaşlar arasında bu oyunun diğer metaverse oyunlarına göre oldukça az gelişmiş olduğu kanısındaydı. Bak burada mesela bir, birer kişi falan var. Onların henüz nick'i falan yüklenmedi. Adamın adı ne? Zarefarit. Bu az önce de odadaydı ama pek muhabbet etmeyen bir arkadaşımızdı. Başka da kimse görünmüyor şu an için. Burada görmüş olduğunuz gibi gezebiliyorsunuz. Burada kim var? Soner Solmaz. Mesela bakın Türk. Bunlar gerçek insanlar bu arada. Bunlarla muhabbet edebiliyorsunuz. Buradan işte tuşları falan var. Konuştuğum kişi bu oyunun diğer metaverse dünyalarına göre oldukça az gelişmiş olduğundan falan bahsediyordu. Yani Bakalım, ben de daha yeniyim, hani araştırıyorum, merak ediyorum. Oh, öpüşüyoruz adamla arkadaşlar. <laughs> Kafasına bir girelim. Gözümüzü. Bir garip. Az gelişmiş yani diğer metaverse dünyalarına göre. Burada başka bir dünyaya geldim. Aslında aynı dünya, sadece başka bir odaya geldim. Burada reklamı falan yapılıyordu. İyi ki kapandı. Kim varmış burada? Ali Bulut. Ali'ye bakın be. Çıtır. Neyse. Şuradaki geyiği merak ediyorum ben. Gidelim bakalım nasıl bir geyikmiş. Güzel bir geyik. Ama hiçbir özelliği yok. Kardan geyik. Burada bir Christmas ağacı vardı. Yolun ortasında aslında orası. Oraya pek gidesim yok benim. Ama gidebildiğim kadar yakınlaşayım. Hiçbir özelliği yok. Şuradan bir tıklayayım ben. Evet, cidden hiçbir özelliği yok. Dümdüz ağaç. Bu dünyalar aslında sizin insanlarla tanışmanız için yapılmış. Şimdi de N F T Art Gallery diye bir odaya girdim. Burada da böyle çeşitli şeyler var. Oraya bir yaklaşalım biz. Şöyle ekranı tıklayarak da yer değiştirebiliyorsunuz. Sevda Kanalcı diye bir arkadaşımız var. Burada kim olacak?
Sevda. Bir dakika.
Aha bak, konuşuyorlar mesela.
Ben bir dakika dur. Ha?
Ee, Plankton kim?
Plankton kim?
Plankton benim. Plankton benim. Sesimi gidiyor mu acaba?
Aa dur Sevda bir dakika, erkek değil mi lan?
Sevda erkekmiş.
Bir yüzümü gözümü.
Çok fazla araba gelip geçtiği için çok bir şey yapamıyorum şu an. Baksanıza şu galeriye. Mis gibi. Sizler karakterleri mi değiştiniz ya?
Ne? Ya
Karakterleri mi değiştiniz diyorum. Biriniz kız, diğeriniz erkek.
Aa bir şey soracağım, bu ameliyat. Bir dakika, doktor musun? Ne oluyor?
Ben doktorum.
Ay, sanki ameliyattan çıkmış gibi bir halim var, farkında mısın?
Bu şekilde şeyin arkadaşlar edinebiliyorsunuz. Lan yağmur yağıyor, ben kaçıyorum. Şimdi işte iki tane kişiyle muhabbet etmiş olduk. Sevda ve Aykut diye bir çocukla tanıştık. Hop, anahtar lazım. Böyle garip, eğlenceli bir dünyası var. Tabii ki e, buradan para da kazanabiliyorsunuz rahatlıkla. Şimdi adam en az gelişmiş Metaverse dünyalarından biri dedi. Şimdiye kadar denediğimkilerden dedi. Benim ise şimdiye kadar denediğim ilk Metaverse dünyası. E, bu bir reklam değil bu arada, sakın yanlış anlamayın. Cidden reklam yapmıyorum.
Reklam falan değil, zaten blurlayacağım bazı yerleri. Ki uygulamanın adını da, coinlerin adını da görmeyin diye. Güzel de eğlenceli bir deneyimdi benim için. Bakalım diğer metaverse dünyaları için de bir şeyler deneyeceğim. Varsa eğer, eğer uygulamaları denemek isterim. Bakalım şimdi Facebook'un Meta adındaki şeyini bekliyorum aslında. Şu ana kadar duyduğum ve gördüğüm en büyük projelerden biri Facebook'tan gelecek. Hani daha büyük bir şirketin henüz buna adım attığını görmedim ben. Uygulama yeteri kadar büyük olmuş olsaydı belki orada hani e, ünlü Mark Zuckerberg gibi insanlarla da tanışabilirdik. Sadece Mark Zuckerberg de değil, hani rastgele insan düşünün, rastgele ünlü düşünün, tanıdığınız, takip ettiğiniz bir insanı düşünün. Onunla bile böyle bu şekilde tanışma fırsatınız olabiliyor. Tabii ki uygulama küçük olduğu için ve çok ülkemiz dışında çok fazla bilinmiyor sanırım. Ülkemize bir reklam yapıldı çünkü. Ondan sonra tabii ki kullanıcı sayısı bayağı bir arttı. Of, bakalım. Böyle yeniliklere, yeni şeylere gerçekten ben de meraklıyım ve araştırıyorum. Hah. Vay be, bir vlogda Metaverse ile ilgili konuşacağım hiç aklıma gelmezdi. Bir anda çıkardım kamerayı ve konuşmak istedim. Böyle oldu. Aslında Metaverse ile ilgili bir video değil bu. Bu vlog, bir vlog. Bursa'ya döndüm. Ailemin yanında yılbaşını burada geçiriyorum. Böyle bir şeyle karşılaştım, böyle bir şeyle tanıştım. İlk defa böyle bir şey deniyorum. Dolayısıyla böyle bir video çekiyorum. Hani vlogun içindeki bir şey. Reklam değil.